Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün e, Call of Duty dört Modern Warfare'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacak olursanız Al-Assad'ı yakalamıştık ve e, İmran Zakhaev adında birisi aramıştı Al-Assad'ı ve biz de artık galiba onun peşine düşeceğiz. Videoya geçmeden önce bu tarz oyunları beğeniyorsanız ve özellikle bu oyunu beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi, aşağı tarafa bir yorum bırakmayı unutmazsanız sevinirim. E video beğenseniz yorum da yapsanız ne diyoruz? Hadi o zaman durmayın, abone olmayı unutmayın. Ayrıca yeni gelen videolardan anında haberdar olmak için de abone ol tuşunun yanındaki bildirim çanını açabilirsiniz. Şimdi All Ghillied Up, kamuflajla Çernobyl'e sız. Pripyat, Ukrayna'dayız bu görevde. Zaten efsane görevlerden birisi Call of Duty denilince akla gelen ee, görevdir bu görev. Evet, Teğmen Price'ı oynayacağız.
I was just a lieutenant back then, doing some wet work. Chernobyl, Christmas for the bad guys. Even a decade later, a lot of them still used it to get their hands on nuclear material. A lot of them, including one, Imran Zakhaev. Of course, we couldn't just let that happen.
Bu arada geçen bölümlerde şey demiştim, bu oyun üç saatte bitiren var mı ya falan filan demiştim de oyunda toplam on sekiz bölüm var.
Cash for spent fuel rods. That's one hell of a recipe for destruction.
Her biri on dakika sürse yüz seksen dakika, yani üç saat oluyor tam.
It was the first time our government had authorized an assassination order since the Second World War.
<laughs>
I was under the command of Captain Macmillan.
Yani pek de üç saat uzun değilmiş açıkçası. <coughs> Evet. on beş yıl önce, yani on beş yıl önce Price teğmenmiş, sonra yüzbaşı olmuş ha. Yani kaptan olmuş. Kaptan yüzbaşı demekti.
Too much radiation. We'll have to go around.
Too much radiation. Çok fazla radyasyon var diyor.
Follow me and keep low.
Asıl sen beni takip et ve sessiz kal.
Careful. There's pockets of radiation all over this area. If you absorb too much, you're a dead man.
Eğer diyor radyasyonu diyor çok radyasyona maruz kalırsan diyor ölür gidersin diyor.
Stand by.
Şu üçgen tabelalar var diyor. Onların o tarafa gitme diyor.
Contact. Enemy patrol dead ahead. Stay low and move slowly. Will be impossible to spot in our ghillie suits.
Fark edilmemiş, olanaksızmış.
Take one out when the other's not looking. He's down. Good night.
Güzel. Gerçekten bu oyunu bir de Remastered'de oynadığımız zaman <clears throat> bütün her şey daha güzel olacak.
Hold up. There's more cover if we go around.
Şu an orijinalini oynuyoruz. Orijinali bile iyi yani. Oyun
Four tangos inside.
<laughs> kaç yılında çıkış yaptık ya.
Don't even think about it.
Bir saniye. Oyun kaç yılında çıkış yaptım? Buna bir bakalım. Zaten bölümler kısa sürüyor, on dakika falan. O yüzden şimdilik <laughs> şunu bir bakalım.
Oyun iki bin yedi yılında çıkmış. Yani iki bin yedi yılına göre ben iki yaşındayken bu oyun çıkmış. <laughs> Ee, iki bin yedi yılına göre bence gayet güzel ya.
Wait there. Tango by the car.
O aksiyonu bize iyi verebilmişler.
Take him out. Okay. Go.
Neredesin?
Move up.
Hah. Dırırım. Vuramadım mı ben onu ilk de?
Go.
Tamam. Sıkıntı yok.
Forward area clear.
Evet. Gerçekten ölü şehir Çernobil. Aslında güzel bir şey. <coughs> Şehir. Yani videolardan gördüğüm kadarıyla ama işte şey,
Coast is clear.
o patlama yüzünden reaktörde, dördüncü reaktörde miydi? Üç müydü neydi?
You hear that?
Reaktörde meydana gelen patlama sebebiyle işte <coughs> şehir bildiğin ölü şehir oldu.
Enemy helicopter! Get down! Stay in the shadows.
Evet, o efsane yere geldik. Hazır mısınız?
Let's go.
Rusça tabelalar. <clears throat> Ben önceden bu görevde çok heyecanlanıyordum.
Get down, now.
Şimdi biliyorsunuz ki burada sağdan soldan gidersek yakalanıyoruz. O yüzden mecburen Kaptan Macmillan'ın dibinden gitmem gerekiyor.
Easy, lad. There's too many of them. Let 'em go. Keep a low profile and hold your fire.
Sakın diyor, ateş etme diyor.
Try to anticipate their paths. If you have to maneuver, do it slow and steady. No quick movements.
Evet, şurada durursak herhangi bir şey olmaz. Sıkıntı çıkmaz. Gerçekten oyunu yeni baktım. Şu an beş Kasım iki bin yedide çıkmış ha. En iyi oyun dalında altın joystick ödülü almış. En iyi shooter oyun ödülü almış. Aldığı birçok oyun da var ya. Şey, ödül de var. Ama hak ediyor hepsini yani. <coughs> Düşünsene iki bin yedi yılındasınız ve böyle bir oyun çıkıyor.
Aha nerede şimdi böyle güzel oyunlar? Şimdiki çıkan oyunlara bakıyorsunuz.
Okay, let's move.
Çoğu çöp yani.
Nice and slow.
<coughs> Güzel. Ben önde önden gidiyorum da bu bölümü çok oynadığım için gidiyorum yani. Çok şey bir bölüm çünkü. Güzel.
Follow me.
Biz sadece iki kişiyiz ya.
Looks like they've already eliminated the men they couldn't buy out. Let's move up for a better view.
Geçelim. Gel. Flash bombam yok yalnız.
Taking them out without alerting the rest isn't going to be easy, but then again, neither is sneaking past them. Your call.
Biri bakmadan ötekini indirmem gerekiyor. Bunları aynı hizaya getirip indirebilsem aslında çok güzel olacaktı ama. Bunlar bir ayrılsalar.
Target, we're spotted. Take cover.
Ay ay. Birazcık daha beklemem gerekiyordu galiba.
The word stealth doesn't mean anything to you, does it? Move up.
İfade ediyor da ne yapabilirim Allah Allah. Dip dibeler ayrılmıyorlar. Dedim ikisini de aynı anda alırım herhalde. Macmillan.
Stay in the shadows.
Çok sinirlendirdin beni. Bekliyorum. Yürü. Yürü git al şu adamı.
Stay back. Stay low. He's mine.
He's mine.
That's how it's done. Let's go.
Bu iş böyle yapılır diye hava atıyor bize.
Hold up. Wait here.
Hold up.
Forward area clear. Go.
Dur. Şimdi.
This way. Let's go.
Önce yatanı mı alıyorduk, şunları mı alıyorduk acaba?
They're onto us. Open fire.
Önce bunları alıyormuşuz.
This way. Let's go.
Gidelim.
Uhu.
That's a bloody convention out there.
Aynen ha.
Get ready to move on my signal. Stay right behind me.
Tamamdır. Ayıpsın, o iş bende.
Hold. Okay.
Okey.
Go.
Go. <clears throat> Buraya gidecektik değil mi?
Let's go.
Tamam. Gel. Gel peşimden. Takiple beni. Follow me. Kaptan Macmillan.
There's a truck coming. We'll use it as cover. Keep moving.
Aa dur, beni fark edecekler şimdi. Tamam, öne sen geç. Herif öne geçmek için ittiriyor beni.
Just wait here a moment. When they leave, crawl out and stay low.
Tamam bak, zaman tutuyorum. Sadece bir dakika dedim. Bir dakikayı geçerse çıkarım.
Patience. Don't do anything stupid.
Tamam. Yapmam.
Stand by. Stand by. Go.
Çekil, ben de kalkayım.
Ready. Go.
Hazırım. Koş.
Hold fast. Beautiful. Move out. We've been spotted. Take
Aa nasıl? Onları alınca bizi görmüyorlardı. Ama görüyorlarmış. Normalde görmemeleri gerekiyordu. Gel, geç içeriye. Ah be. Normalde görmüyorlardı ama ilk başta soldakini almam gerekiyordu.
Ready.
Öyle bir şey hatırlıyorum ama neyse. Yanlış hatırlamışım. Belki o remastered'de de olabilir.
Hold fast. Beautiful. Move out.
Neyse biz gidelim bakalım. Etliye sütlüye bulaşmadan. Şu yukarıda bir intel var, dur.
Go.
Burayı hiç kimse bilmez. Yani çoğunluk bilmez oyun oynayanlar. Ben de bilmiyordum. Şeyde gördüm. Bir ara oyun oynarken tüm intelleri toplayayım diye işte Intel Location videosu izliyordum. Orada gördüm. Meğerse üstte bir yer varmış. Üst katı varmış buranın.
Area clear.
Area clear. <coughs>
Don't let your guard down. We're not there yet.
Tamam.
Stop.
Ne oldu?
Leave it alone. It's a wild dog.
Evet gördüm onu ben zaten. Niye içi boş buranın?
Pooch doesn't look too friendly. Keep your distance.
Yaklaşırsam vallahi vururum ha.
Don't need to attract unnecessary attention.
Hiç acımam. <coughs> Gidelim bakalım. Macmillan elbet gelecektir ya. O çok yavaş. Onu ben bekleyemem şimdi.
Clear right. Go.
Bir bakar mısınız? <coughs>
Forward area clear.
Bu arada arkadaşlar yavaştan videonun sonuna geliyoruz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Move up.
Video beğendiyseniz beğenmeyi, video hakkında, oyun hakkında ya da herhangi bir şey hakkındaki fikirlerinizi aşağı yorumlar kısmına yazmayı unutmazsanız sevinirim.
Look at this place. fifty thousand people used to live in the city. Now it's a ghost town. Never seen anything like it.
Ee, bir sonraki bölümde artık görüşmek dileğiyle hepiniz kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ve şuraya girince evet. Hoşçakalın.